Merhaba arkadaşlar. Netfen Yayınları olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Kasım ayı Fen Bilimleri örnek sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda kalıtım ile ilgili yapılan bir etkinlikte birinci ve ikinci şekil aynı genetik özelliğe sahip farklı alelleri temsil etmektedir. Ellerin birleştirilmesiyle oluşturulan pozisyonların farklı açıdan görüntüleriyle genotip ve fenotip konusu anlatılıyor. Bu etkinlikten yola çıkarak aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi harflerle anlatmak gerekirse biz genotipte diyoruz ki gen yapısıdır. Fenotipte de diyoruz ki genin dışa yansımasıdır. Mesela A harfiyle gösterecek olsam herhangi bir karakter özelliğini anneden ve babadan gelen geni yan yana yazdığımda o bizim için genotipi temsil ediyordu. Bu genotipin dışa yansıması ise bize fenotipi temsil ediyordu. Şimdi buradaki ellere bakarsak demiş ki birinci ve ikinci şekil aynı genetik özelliğe sahip farklı allelleri temsil ediyor. Yani birisi baskın, birisi çekinik geni temsil ediyor demek istemiş. Ve eğer ben bunları birinci pozisyonda yandan gösterildiği gibi yan yana koyarsam genotipi dışa yansıması yani dışarıdan gördüğüm şekline ise fenotipi gösteriyor diyebilirim. Yani atıyorum bu büyük A büyük A olabilir. Bu da dışa yansıması olan büyük A olabilir. Veya bu küçük A küçük A olabilir. Önden görüntüsü de dışa yansıması olan küçük A olabilir. Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi bu etkinlikten yola çıkarak hangisine ulaşamayız ona bakalım. Birinci şekil çekinik aleli temsil etmektedir demiş. Çekinik alel olabilir ama baskın aleli de temsil ediyor olabilir. Sonuçta fenotip yani dışa yansımasında da aynı özellik, aynı alel görünmüş. Yani ben bu yumruk şeklindeki elin baskın karakter mi, çekinik karakter mi olduğunu ulaşamam. Bunun hakkında olabilir diye yorum yapabilirim ama zaten iki ihtimalim var. Ya çekiniktir ya baskındır. O yüzden bu öncüle ulaşamayacağım. İkiye bakalım. İkinci pozisyona bakılarak baskın alel belirlenir. Evet, yandan şeklinde hem yumruk var hem açık el var. Fenotipine baktığımda açık olan el gözlemlenmiş. Yani bu melez karakterde bir genotiptir. Dışa yansıması da melezlerde baskın karakter olacağı için ben bu pozisyona bakarak baskın aleli belirleyebildim. Baskın olan 5 parmakmış. C'ye bakalım. Ellerin yandan görüntüsü genotipi temsil etmektedir. Evet, en başta söylemiştim. Yandan görüntü genotipi temsil ediyor demiştim. D'ye bakalım. Ellerin önden görüntüsüne bakılarak fenotip belirlenebilir. Evet, önden görüntü de bizim için fenotip demiştim. Birinci pozisyonda bunları ayrı ayrı yazarak göstermiştim zaten. O yüzden buna da ulaşabilirim. Bu yüzden cevabım A seçeneği olmalıdır. Şimdi ikinci sorumuza geçelim.
Evet. DNA ile ilgili bilimsel bir hikaye aşağıda verilmiştir. Dışarıda DNA yağıyor. Bahçemin alt tarafında büyük bir ağaç bulunuyor ve tüylü tohumlarını havaya saçıyor. Tohumlar rüzgarla savrularak her tarafın beyaza bürünmesine sebep oluyor. Etrafa savrulan pamuksu tüycüklerin hacminin büyük bir kısmını selüloz oluşturuyor ve genetik bilgileri yani DNA'yı taşıyan minicik bir kapsülde içeriyor. Tüylü tohumun büyük bir kısmını selüloz oluşturuyorken neden selüloz değil de DNA yağıyor dedim. Şimdi verilen hikayedeki soruya aşağıdakilerden hangisi doğru cevap oluşturmaz demiş. Yukarıda bana bir soru sordu. Neden selüloz değil de DNA yağıyor dedi. Ben bunlara bir cevap arıyorum. Şimdi A seçeneğiyle başlayalım. İkinci sorunun A seçeneğiyle başlıyoruz. O yalnızca bir DNA değil, yeni ağacın meydana gelmesi için özel yörüngelerin bulunduğu yerdir. Evet, DNA ağacın meydana gelmesi için özel şifrelerin bulunduğu bir yerdir. Biz zaten bunun böyle olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu cevaba ulaşabilirim. B'ye bakalım. Evet, selüloz daha hacimlidir ancak sadece tohumların etrafa yayılmasını sağlayan bir paraşüttür demiş. Bize de demişti ki etrafa savrulan pamuksu tüycüklerin hacminin büyük bir kısmını selüloz oluşturuyor demişti. Evet, selüloz daha hacimli ama etrafa sadece tohumların yayılmasını sağlayan bir paraşüt görevi görüyor demiş. Dolayısıyla bu cevaba da ulaşabilirim. C'ye bakalım. Öyle ki yayılan DNA'da bulunan şeker ve fosfat DNA molekülünün omurgasını oluşturur. Şöyle düşünelim. DNA molekülünün omurgasını oluşturabilmek için şeker ve fosfat her yerde aynı şekilde var. Bütün nükleotitlerde şeker de var, fosfat da var. Ama omurganın oluşabilmesi için hem şekerin hem fosfatın hem de azotlu organik molekülün yani bir DNA modelinin, bir affedersiniz DNA demişim, bir nükleotit molekülünün oluşması gerekiyor. Dolayısıyla ben böyle bir cevap oluşturamam. Bu yüzden cevabım C seçeneği olmalıdır. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz bir kalıtım sorusu. Bezelyelerde yapılan iki farklı çalışma sonunda elde edilen bezelyelerin özellikleri aşağıdaki tablolarda verilmiştir. Çalışmalarda elde edilen bezelyelerin birbiriyle çaprazlanması sonucunda özelliklerinden hangileri oluşabilir demiş. Bir bakalım. Birinci çalışmada elde edilen bezelyeler ve ikinci çalışmada elde edilen bezelyeleri tabloda göstermiş. Birincide ilk özelliğim çiçek konumu. Bunu inceleyelim. Yanda bezelye elde edilmiş. Bu melezmiş. Melez demek büyük harf ve küçük harfin yan yana gelmesi demektir. Ve büyük harf ve küçük harf yan yana gelince, şurada da yazalım. Büyük harf ve küçük harf yan yana gelirse fenotipte yani dışa yansımasında baskın karakteri görürüm. Bize hangi karakter özelliğini gösterdiğini söylemiş? Yanda. Demek ki yanda baskın fenotip. Diğer tarafa bakıyorum, uçta ve saf demiş. Demek ki uçta İkisi yan yana geldiğinde melez olduğunda yanda özellik ortaya çıkıyorsa gizli kalan karakter uçta özelliktir. O zaman uçta özellik benim için küçük a küçük a'dır. Şimdi bu ikisinin çaprazlanması sonucunda yanda çiçek elde edebilir miyim? Hemen şurada kenarda bir yerde çaprazlayalım. Şuraya çaprazlayalım, sonra sileriz, diğerlerini yaparız. Hemen çaprazlıyorum. Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A. Yanda çiçek elde edebilmem için birinci çalışmada elde edilen bezelye gibi melez bir karakter benim için yeterli olabilir. Çünkü içerisinde bir büyük harf olması yeterlidir. Dolayısıyla ben buna ulaşabilirim. İkiye bakalım. Yeşil tohum demiş. Bakıyoruz. Melez karakter sarı renkliymiş. Yani büyük A, küçük A sarı özellik gösteriyorsa demek ki sarı baskındır. Bu tarafa bakıyorum. Bu da melez, sarı özellik. Yeşil tohum elde edilebilir mi demiş. Eğer iki tarafında içinde çekinik karakter bulunuyorsa çaprazlama sonuçlarında ikisi yan yana gelir ve çekinik olan yeşil tohum rengi gözlenebilir. Hemen şurada çaprazlamayı yapalım. İki tane melez karakteri aldım ve çaprazlama sonuçlarını yazıyorum. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A. Bunların hepsinde büyük A bulunduğu için hepsi sarı tohumdur. Sadece bunda bulunmadığı için bu yeşil tohum özelliği gösterebilir. O zaman 2'ye de ulaşabiliriz. Kabuk şekline bakalım. Dar kabuk saf demiş, dar kabuk saf demiş. Şimdi biz geniş kabuğa ulaşmak istiyoruz ama dar kabuk benim için baskın özellik mi, çekinik özellik mi bilmiyorum. Bunların melez olduğunu da söylememiş, saf olacakmış bunlar. İkisi de safsa mesela bu büyük A büyük A olursa eğer diğeri de büyük A büyük A olacak. Geniş kabuk özelliği küçük harf olduğu için buna ulaşamam. Eğer dar olan küçük A küçük A ise ikisi de küçük A küçük A olacak ve ben büyük A karakterine ulaşamayacağım. Dolayısıyla üçüncüye ulaşamam. Dörde bakalım, beyaz çiçek. Bize demiş ki mor melez. Mor melez ise bu büyük A küçük A'dır. Melez olan büyük A küçük A olmalı. Dışa yansıma da mor renk yani büyük A baskın karaktermiş. Beyaz saf. Demek ki bu çekinik olacak. Küçük A küçük A. İkisini çaprazladığımda bu çaprazlamayı farklı bir renkle şurada göstereceğim şimdi size. Yapmıştık aslında. Beyaz çiçeğe ulaşabilir miyim? Evet. Burada beyaz çiçeğe %50 oranında ulaşabilme ihtimalim var. O zaman bu da olur. Biz hangilerine ulaşabildik? 1, 2, 4. Cevapları incelersek cevabımız C seçeneği olmalıdır. Diğer sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuz. Bilim insanları hastalıklara karşı dirençli ve meyve kalitesi yüksek bitkiler üretmek için çalışmalar yapmaktadır. Bu çalışmalardan birinin basamakları aşağıda verilmiştir.
Basamakları inceleyelim. Ana bitki verilmiş. Sürgün uçlarının test tüplerine yerleştirilmesi, daha sonra radyasyon etkisiyle mutasyon oluşturulması, mutasyona uğramış bitkilerin deney tüplerine alınması, bitkilerin toprağa ekilmesi, şurası önemli bizim için, DNA analizi yapılan bitkilerden seçim yapılması, yukarıda DNA analizini yapmış ve bunlardan seçim yapmış. Daha sonra seçilen bitkilerin test tüplerinde hızlı üretilmesi ve hastalığa dirençli bitkilerin oluşması sağlanmış. Yapılan bu çalışma ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi A seçeneğine bakalım. Hastalıklara dirençli ve meyve kalitesi yüksek bitki üretiminde mutasyonlar ıslah aracı olarak kullanılabilir. Evet, radyasyon bir mutasyon sağlar bizim için. Biz burada radyasyon etkisiyle mutasyonu oluşturduk ve istediğimiz şekilde hastalığa dirençli bitkiler elde etmek için bu işlemi yaptık. Demek ki ben ıslah aracı olarak kullanabiliyorum. Yani istediğim özellikle bitkiler yetiştirmektir ıslah etmek. Bunu başarabilirim. Zaten yapmışlar. B'ye bakalım. Bitkinin sürgün uçlarının radyasyona maruz bırakılması bitkinin genetik yapısında değişikliklere neden olmuştur. Evet, radyasyon mutasyona sebep oluyor ve mutasyon değişiklikler getirecek bizim yaptığımız canlıda. Biz bitkiyi kullanmışız ve bir değişiklik oluşmasını istemişiz. Bu değişiklik neymiş? Hastalığa dirençli olabilmesiymiş. Demek ki hastalığa dirençli bitki yetiştirmek için genetik yapıyı mutasyonla değiştirmişim. Buna da söyleyebilirim. C'ye bakalım. Bitkiler arasından seçim yapılması mutasyonların bitkileri istenmeyen özellikler de kazanabileceğini gösterir. Evet, mutasyonu kullanarak, yani radyasyonu kullanarak ben istediğim özelliği bitkiye ıslah ettim. Fakat istemediğim bir özellik de istemediğim bir özelliği de bitki kazanmış olabilir. Bunu da nereden anlıyorum? Burada bir kutu yapmıştım. DNA analizi yapılan bitkilerden seçim yapılması. Yani benim istediğim özelliktekileri seçtim, gerisini bıraktım. Buna da C seçeneğine de buradan ulaşabiliriz. D'ye bakalım. Seçilen mutasyonlu bitkinin hızlı üretime alınmasındaki amaç ortaya çıkan geçici durumdan yüksek fayda sağlamaktır. Bu geçici bir durum değildir. Mutasyonlar kalıtsaldır. Geçici bir durum değildir. Dolayısıyla ben bunu söyleyemem. Cevabım D seçeneği olmalıdır. Diğer sorumuza geçelim. Beşinci sorumuz. Hücre çekirdeğindeki genetik materyalin basitten karmaşığa doğru sıralanması nükleotit, gen, DNA ve kromozom şeklindedir. Bu sıralamayı farklı nesnelerle ilişkilendirerek anlatmak isteyen bir öğrenci aşağıdaki görselleri belirlemiştir.
Öğrenci genetik materyali oluşturan yapılar arasındaki ilişkiyi verilen nesneler arasında kurduğu hangi numaralı nesneler açıkta kalır demiş. Yukarıda verdiği sıralamada nükleotit en basittir, yani en küçük yapıdır. Nükleotitler bir araya gelerek genleri, genlerin birleşmesiyle bir DNA'yı oluşturur. DNA'nın etrafının bir protein kılıfla sarılması sonucu ise kromozom oluşur. O zaman ben buradaki en küçük yapıyı seçiyorum hemen, dokuma iplikleri. Bu iplikleri dokuma tahtasına, tezgahına işleyerek bir model oluşturuyorsam, bir DNA parçası oluşturuyorsam bunun adı gendir. Bu DNA'daki parçaların bir araya gelmesiyle bir halı oluşturmuşum. O zaman bu DNA'dır. Bu halının etrafını bir kılıfla sararsam bu da benim için kromozomdur. Kılıflı halılar. Ben bir DNA elde ettiğim için burada birçok kılıflı halı benim işime yaramaz. Boş dokuma tezgahı da benim işime yaramaz. Dolayısıyla açıkta kalan nesneler 5'i ve 6'yı yani D seçeneğini oluşturur. Diğer sorumuza geçelim. 6. sorumuzla devam ediyoruz. Çekinik genlerin neden olduğu kalıtsal hastalıkların bireylerde görülebilmesi için hem anneden hem babadan çekinik gen gelmelidir. Aşağıdaki görsellerden görsel 1'de akraba evliliğinin hiç yapılmadığı, görsel 2'de ise birbiriyle akraba olan ve akraba evliliğinin yaygın olarak yapıldığı bir topluluk temsil edilmektedir. Bu topluluklarda bir hastalığa ait çekinik genin bulunma sıklığı modellenmiştir. Verilenler incelendiğinde yorumlardan hangisi doğrudur demiş. Şimdi önce birinci öncülle başlayalım. İki farklı topluluktaki bireyler arasında gerçekleşebilecek evliliklerde bu hastalığın görülme olasılığı yoktur demiş. Arkadaşlar burada çekinik gen bulundurulan bir birey var. Ben buradan herhangi bir bireyle veya genin bulunduğu bir bireyle evlilik yaparsam o zaman hastalık görülebilir. Yani olasılık yoktur diyemem. Bu yanlıştır. İkiye bakalım. Görsel 2'deki gibi topluluklarda bireyler arasındaki genetik benzerlik daha fazladır. Evet, bu topluluklarda akraba evliliği yapıldığı için genetik yapı incelendiğinde çekinik gen bulunduran bireyler hasta bireylerdi ve onları boyamışlardı veya taşıyıcı bireyler, ikisi de olabilir. Sonuçta bu genin fazlalığından bahsediyorum. Demek ki genetik olarak benzerlik fazla olacak. Yoksa akraba evliliği yapılmasaydı görsel 1'deki gibi mavi renge belki de hiç ulaşamayacaktık. Dolayısıyla 2 doğrudur. 3'e bakalım. Koyu renkli bireylerin hepsi hastadır. Daha yeni aslında bahsettim. Hepsi hastadır diyemem. Çünkü bu maviler sadece çekinik gen bulunduran bireyler demiş. Yani evet böyle olursa hasta birey olabilir ama melez olursa taşıyıcı olur. Hasta olmaz ama geni bulundurabilir. Dolayısıyla hepsi hastadır diyemem. Taşıyıcı da olabilirler. Bu da yanlıştır. Hangisi doğrudur demişti. Cevabımız B seçeneği olmalıdır. Diğer sorumuza geçelim.
Yedinci sorumuz. Bir ineğin klonlama aşamaları aşağıda verilmiştir. Bu olayda M ineğinin genetik kopyasının oluşması temel alınarak aşağıdaki hangi aşamadaki uygulamadan kaynaklanır? Genetik kopyasının oluşmasını temel olarak hangi aşamada alacağız demiş. Aşamaları sırasıyla bir inceleyelim. M ineğinin vücudundan küçük bir parça alınarak çekirdeği çıkarılıyor. M'nin çekirdeğini aldım. 2. R ineğinin olgunlaşmış yumurta hücresi alınarak çekirdeği çıkarılıyor. R'nin hücresini aldım. 3. M ineğinden alınan çekirdek R ineğinden alınan yumurta hücresine özel teknikle yerleştiriliyor. Bu M ineğindeki çekirdeği R'nin yumurta hücresinin içerisine yerleştirmişim. Şöyle çekirdeğini de çizelim. 4. Uygun şartlarda oluşturulan embriyo G ineğinin rahmine yerleştiriliyor. Bu embriyoyu almışım, G ineğinin rahmine yerleştirmişim ve gebelik süresinin sonunda M ineğinin genetik kopyası oluşmuş. Neden M ineğinin genetik kopyasına ulaştım ben? Şöyle düşünün. Çekirdeğin içerisinde bir DNA var. DNA kalıtım materyalimizdi. DNA'nın bulunduğu yapı hangi inekten veya hangi canlıdan alınırsa biz o canlının kopyasına ulaşırız. Yukarıda bize demişti ki M'nin çekirdeğini aldık demişti. O zaman ben hangi ineğin kopyasına ulaşacağım? M ineğinin. Çünkü çekirdek nerede? Çekirdeğin içerisinde ne bulunur? DNA bulunur. DNA kimdeyse onun aynısı olan bir canlı elde etmiş olurum. Bize demişti ki bu olayda M ineğinin genetik kopyasının oluşması temel olarak hangi aşamadaki uygulamadan kaynaklanır? Sadece çekirdeği almak yeterli değildir. Bu çekirdeği aldıktan sonra gerekli olan bir işlem vardır. O da hücrenin içerisine yerleştirdikten sonra çoğaltma işlemidir. Onu da ben üçüncü öncülden faydalanarak buluyorum. M'den alınan çekirdeği R ineğinden alınan yumurta hücresine özel teknikle yerleştirerek bir M ineğinin bir kopyasını oluşturabilirim. Bu yüzden cevabım C seçeneği olmalıdır. Diğer sorumuza geçelim. 8. sorumuz yine bir kalıtım sorusu. Bir öğrenci K ve L bezelyelerini çaprazlayıp F ve Z bezelyelerini elde etmiştir. Bu bezelyelerin özellikleriyle ilgili aşağıdaki tabloyu oluşturmuştur. Sadece tabloda verilere bakılarak bilgilerinden hangilerine kesinlikle ulaşılabilir? Buna dikkat edici altında çizmiş zaten. Şimdi birinci öncüle bakalım. Mor çiçek rengi baskındır. Bakalım buna ulaşabilecek miyim? K ile L'yi çaprazlamışım. F ve Z bezelyelerine ulaşmışım. Bu ikisinin çaprazlanması sonucunda iki mor çiçek çaprazlanırsa iki tane mor çiçek elde edildiğini göstermiş. Peki mor çiçek baskın mıdır, çekinik midir? Bunun kararını kesin olarak verebilir miyim onu düşünelim. Tabii ki veremem. Mor çiçek çekinik olsaydı oluşanlar ikisi de mor çekinik derdim. Mor çiçek baskın olsaydı ikisi de aynı, onlar da baskındır. Yani bir ayrıma varamadığım için kesinlikten bahsedemem. Bunu eledim.
Şimdi B'ye bakalım. 2'ye bakalım. Yeşil tohum rengi çekiniktir. Bakalım. K ve L bezelyelerin çaprazlanması. Yani iki tane sarıyı çaprazlamışım ama elde ettiğim bezelyeler yeşil bezelyeler. Eğer iki sarı, yani sarının ikisi de sarı, sarının içerisinde yeşil tohum geni var ki çaprazlamanın sonucunda gizli kalan o çekinik gen açığa çıkmış ve ikisi de çaprazlanan iki bezelyeden farklı renkte bir bezelyeye ulaşmışım. Farklı renk tohuma ulaşmışım. Dolayısıyla yeşil tohum rengine çekiniktir diyebilirim. Şu sarı tohum, şu sarı tohum, ikisi de sarı ama ben yeşil renge ulaşmışsam çekinikler bir araya gelmiştir. Dolayısıyla yeşil tohum rengi çekiniktir diyebilirim. 3'e bakalım. Dar kabuk şekli baskındır. Dar ve genişi çaprazlamışım, iki tane dar oluşmuş. Ama dar baskın da olabilir, çekinik de olabilir. Geniş baskın da olabilir, çekinik de olabilir. Kesinlik belirtemem. Birisi melez, diğeri de saf olursa hangisinin baskın, hangisinin çekinik olduğuna karar veremem. Dörde bakalım. Uçta çiçek konumu çekiniktir. Aynı yukarıdaki gibi ben kesinlik arıyorum. Yani uçta mı baskın, yanda mı baskın? İkisi çaprazlandıktan sonra yukarıdaki gibi tek bir özellik açığa çıkmış. Uçta mı baskın, yanda mı baskın bilemem. Birisi melezse, diğerisi de çekinikse ikisinin çaprazlanması sonucunda iki karaktere de ulaşabiliyorum. Hem yandaya hem baskına veya işte hem dara hem genişe ulaşabilirim. Ama büyük A ile gösterdiğim dar mı geniş mi? Büyük A ile gösterdiğim uçta çiçek mi, yanda çiçek mi? Bunun hakkında kesin yorum yapamam. Dolayısıyla dördüncüye de ulaşamam. Cevaplara bakacak olursak kesinlikle ulaşabileceğim yalnız 2 B seçeneği olmalıdır. Diğer sorumuza geçelim. Dokuzuncu sorumuz. Doğal seçilim, yaşadığı ortama uyum sağlayabilen canlıların yaşamlarını sürdürürken uyum sağlayamayan canlıların yaşamlarını devam ettirememesidir. Buna göre öğrencilerin tasarladığı etkinliklerden hangilerinde doğal seçilim gerçekleşmiştir demiş. Bakalım. 1. 10 saniye içinde beyaz zemin üzerine saçılan aynı sayıdaki siyah ve beyaz balonlardan olabildiğince çok balon patlatılması. Zeminin beyaz, aynı zemin rengine sahip balon ve farklı renkte bir balon zemine atılıyormuş ve ben bunlardan hangisini patlatacağım onu seçecekmişim. Yani hayatta kalabilen, ortama uyum sağlayabilen hayatta kalacak, uyum sağlayamayan yaşamını sonlandıracak. Beyaz zemin üzerine siyahlar dikkat çekeceği için önce onlar patlayacak ve hayatlarını yitirecekler. Ama beyazlar belli olmayacağı için ortama uyum sağlamış ve yaşamlarına devam etmiş olacaklar. Dolayısıyla bu bir doğal seçilimdir. 2'ye bakalım.
Ayrı kaplarda bulunan dondurma ve bisküvinin güneşli bir yerde 5 dakika boyunca gözlemlenmesi. Evet, ayrı kaptalar ama güneşli bir yerdeler. Dondurma güneşten etkilenerek çabucak eriyecektir. Yani ortama uyum sağlayamayıp yaşamını yitirecektir. Ama bisküvi güneşte erimeyeceği için yaşamına devam edecektir. Yani ortama uyum sağlayıp hayatta kalacaktır. Dolayısıyla bu da bir doğal seçilim örneği olabilir. Üçe bakalım. İçinde renksiz bilyeler ve çakıl taşlarının olduğu akvaryumdaki bilyelerin toplanması. Şimdi renksiz bilyeler ve çakıl taşları demiş ama akvaryumda olacak bunlar demiş. Yani akvaryumun ne renk olduğunu, bilyelerin belli olup olmayacağını, çakıl taşlarının belli olup olmayacağını hakkında bir şey bilmiyorum. Sadece çakıl taşları ve bilyeler aşağı yukarı aynı boyutlardadır ve ben hepsini görebilirim. Burada renksiz diye bize çelişki yaşatmaya çalışsa da bilyeler ve çakıl taşları sonuçta aynı boydadır ve ben şeffaf bir suyun içerisinde ikisini de gözlemleyebilirim. Dolayısıyla burada doğal seçilim örneği göremeyiz. Cevabımız 1 ve 2 B seçeneği olmalıdır. Son olarak 10. sorumuza bakalım. Aşamaları aşağıda verilen fasulye etkinliği iki öğrenci tarafından en az 10 kez tekrar edilerek yapılıyor. Bakalım. Başlangıç. Etkinliğin sonunda en büyük fasulyelere sahip olmak isteyen öğrenciler fasulye çuvalından rastgele 10'ar fasulye seçiyor. Neymiş amacım? En büyük fasulyelere sahip olmakmış. Birinci aşamada fasulyelerin boyları ölçülerek kaydediliyor ve bu fasulyeleri rastgele ve karşılıklı gelecek şekilde görseldeki gibi diziyorlar. İkinci aşamaya bakalım. En büyük fasulyenin bulunduğu çiftlerden üçer tane seçerek görseldeki gibi çember içine alıyor ve kalanları boş çuvala atıyorlar. Üçüncü aşamada fasulye çuvalından rastgele dörder fasulye daha alınarak görseldeki seçilen fasulyeleri ona tamamlayıp tüm aşamaları tekrar ediyorlar. Birinci öğrencinin seçtiği fasulyelere bir bakın, bir de ikinci öğrencinin seçtiklerine bakın. Birinci öğrencinin seçtiği fasulyelerde boyut farkı varken ikinci öğrencinin seçtiği fasulyelerin boyutları birbirine biraz daha yakındır. Bu etkinliğe göre öğrenciler aşağıdaki sorulardan hangisine cevap veremezler demiş. Bakalım. Varyasyonu arttıran temel etmenler neler olabilir? Varyasyon nedir? Tür içi çeşitliliktir. Ben burada tür içi çeşitliliğin temel etmenlerinden bahsetmiyorum aslında. Ben burada bir genetik özellik belirlemişim. Büyük boylu fasulye. Bu büyük boylu fasulyenin ortamda çoğalmasını istiyorum ve bunun için seçimler yapıyorum aslında. Varyasyonla alakalı bir şey değildir. Şöyle kalemimi alayım.
B'ye bakalım. Biyolojik ıslah çalışmalarının sonuçları neler olabilir? Biyolojik ıslah nedir? İstediğim özellikteki canlının, bitkinin, hayvanın yani fark etmez bir özelliğim, istediğim bir özelliğim. Burada ben büyük fasulye özelliğini istemişim. Yapay olarak nasıl elde etmişim? Fasulye çuvalından seçim yapa yapa istediğim boydaki fasulyeleri bir araya getirmişim. Bu biyolojik ıslah çalışmasıdır. Dolayısıyla buna ulaşabilirim. Kalıtsal çeşitliliğin zaman içindeki değişimi neye bağlıdır? Kalıtsal çeşitliliğin demiş. Yani ben burada büyük boylu fasulye istiyorum. Küçük boylu fasulyeleri eliyorum. Demek ki zaman içerisinde bu seçimleri yapa yapa bu kalıtsal çeşitliliğin neye bağlı olduğunu gösterebilirim. D'ye bakalım. Genetik özelliklerin nesillere aktarılması neler etkileyebilir? Benim yaptığım seçimler etkileyebilir. Ben ilk başta ikinci aşamada yaptığım seçimlerde birbirine boyut olarak daha uzak fasulyeler seçmiştim. Ama küçükleri eleye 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 üçüncü aşamada ikinci öğrencinin seçtiği fasulyelere bakınız. Birbirine boyutları daha yakın fasulyeler seçebilmişim. Dolayısıyla nesillere aktarılmasını da bu görselden çıkarabilirim. Buna da ulaşabildim. O zaman cevabım A seçeneği olmalıdır. Evet arkadaşlar, soru çözümlerimiz burada bitmiştir. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Her ay yayınlanan soruların çözümlerine buradan ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.